Tamam. Herkes abaküsüne baksın. altı. iki ekle. bir ekle. Herkes cevabı yazsın.
Ay.
Evet. Yazın, herkes yazsın. Şimdi kaldırın bakalım. Kaç buldunuz?
Dokuz.
Aferin. Doğru. Tamam. Şimdi silelim.
Ay,
Hemen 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 hemen.
dur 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 dur. Ben sileyim.
Sildiniz mi? Tamam.
Bu da bana hakkı bende kaldı.
Şimdi yine söylüyorum. Abaküsleri sıfırlayalım hemen. Hazır mısınız?
Evet.
yedi.
Tamam.
iki ekle. beş çıkar. Herkes cevabı yazsın.
Yine dokuz.
Hayır, herkes cevabı yazsın.
Yazdım.
Kaldırın bakalım. Cevap kaç?
Dört.
Tamam.
Dört.
Şimdi silin.
Silgi. Silgi. Ya bana verin. Sonra bana verin, tamam mı?
Tamam tamam, heyecan yapmayın. Tamam, heyecan yapmayın.
Bizim
Hazır mısınız?
Evet.
Abdülkadir dikkatli dinle. Kaçırıyorsun söylediklerimi çünkü. Tamam mı?
Bu sefer
dokuz. dokuz. Eksi dört. üç ekle. Herkes cevabı yazsın. Evet. Söyleyeceğim.
Evet.
Evet, herkes kaldırsın. Cevap kaç?
Sekiz.
Aferin. Şimdi silin bakalım.
Sekiz.